Herkese selamlar dostlar. Honda Forza 250 hangi yağ kullanalım? Arkadaşlar ben bir mühendis ya da motor teknisyeni, motor mühendisi değilim. Bu motora en güzel giden yağ 10W30 MB, 10W30 MB yağı arkadaşlar. Yani kesinlikle bu yağdan koydum. Kesinlikle. Yani serviste Honda Forza 250 için Honda'nın 10W40 yağını koyuyorlar. Full sentetik. Maalesef bu yağ bu motora uymuyor arkadaşlar. Yani etrafımdan bana şöyle diyorlar: abi benim motorum 130'u geçmiyor. Yani 120'yi geçmiyor. Arkadaşlar bu sorunu ben de yaşadım. Gerçekten yaşadım. Yani ben bu motoru normalde 150'li hızlara çıkar diye aldım arkadaşlar. Şimdi tutup da 150'li hızlara çıkamıyorsanız ya da 140-50'li hızlara, 140'lı hızlara çıkamıyorsanız, yani bu motorun aynısından halamın oğlunda da var. Aynı zamanda almışız Mayıs 2025 yılında. Arkadaşlar bana dediği, ben bu motorla 130 geçemiyorum. Bu sorunu aynen ben de yaşadım rodaj öncesi. Rodaj sonrası da yaşadım. Rodajda 10W40 koydular arkadaşlar motoruma. Ben araştırdım. Dedim ki ben bu motoruma 10W30 MB yağı istiyorum. Servis ilk başta biz koyamayız. Biz 10W40 koyuyoruz. İşte sıcak bir ülkede yaşıyoruz. Avrupa'da değilmişiz gibi. Normalde Avrupa'da bu motora 10W30 MB yağı konuluyor. Yani ne değişti de 10W40'a geçtik derseniz, çok sıcak ortamlarda motoru korumak için biraz daha kalın sentetik yağ koyuyorlar arkadaşlar. Bu yağ da motorun çalışmasını, performanslı çalışmasını engelliyor arkadaşlar. Ben şöyle bir şey fark ettim. Motor 130'u geçemiyor ya. Yani böyle bir şey olamaz yani. Bunu şikayet olarak açtım. Dedim ki motor aşırı ısınıyor bu yağı koyduktan sonra. Ben dedim bu motoruma 10 ve 30 MB koyacağım. Dedim ben yağımı alayım. Geleyim siz bana ücretsiz serviste bu yağı değiştirin dedim. Rodajdan sonra konulan yağı dedim beğenmedim ben dedim. Arkadaşlar inanır mısınız? Ya bir yağ bu kadar mı fark eder ya? Bu kadar mı fark eder? Yani Honda mühendisleri buna cevap versin ya. Türkiye Honda mühendisleri buna cevap versin.
Ben 10W30 MB yağını koyduktan sonra motordaki aşırı ısınmalar gitti. Aşırı egzoz ısınması gitti. Yani artçıyı rahatsız edecek şekilde bir ısınma vardı arkadaşlar bu yağ kullanırken. Ve ben bunu şikayet olarak açtım. İlk başta servis bana değiştirmedi. Şikayet olarak açtım. Şikayet sonucunda da hemen Honda servisinden bana geri dönüş yaptılar. Kadir Bey işte şikayet kaydı açmışsınız. Öğrenebilir miyiz? Konunun detayını anlattım. Dedim böyle böyle koyduğunuz bu yağ dedim. Performansı iyi değil. Ben beğenmiyorum bu yağı dedim. Tamam dediler, getirin biz size yağ koyalım. Yağ alıp gelin dediler, biz değiştirelim ücretsiz size. Gittim arkadaşlar, yağı aldım, ücretsiz değiştirdim. Ondan sonra direkt aldım motoru o yağla bir şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı bir 600-700 kilometre biraz motoru bu yağla sürdüm. Sonrasında arkadaşlar bu yağla bu motoru açmanız gerekiyor. Gerçekten açabilirsiniz. Açabilirsiniz. Ben gittim otobanda bir saat boyunca bu yağla bastım arkadaşlar. Sonra motorumun yakıt tüketimi 3.0, 2.9, 2.8'lere kadar düştü arkadaşlar. Yani bu iş bu kadar basit. Siz de bence 10 ve 30 MB koydurun. Yani itiraz edin, itiraz edin. Yani ben bu motorla maksimum gördüğüm şu anda o yağı koyduktan sonra 147 arkadaşlar. 147. Rüzgar ekranları vesaire olmasa ben 150'yi geçeceğim yani bu motorla. Yokuş aşağı tabii. Düz yolda eşim arkamdayken 137 yapıyorum ben bu motorla. 137. Yani ben açıkçası 125'i geçemiyordum ya diğer yağda. Kısaca söyleyeceklerim bunlar. Bu yağdan koydurursanız daha iyi olur. Marka ismi vermeyeyim. Ben Hasanpaşa'dan aldım. Hatta vereyim, reklam değil. Kesinlikle reklamını yaptığım bir ürün değil. Motul'un 10 ve 30 MB yağını aldım arkadaşlar. Piyasada çok zor bulunuyor bu yağ. Gittim o yağdan koydurdum. Yani çok memnunum açıkçası motorun konulan yağından. Hatta yedek iki tane daha aldım. İki tane Motul yağı almanız gerekiyor. 1,5 litre yaklaşık. 1,5 litre yaklaşık yağ alıyor. İki tane Motul ideal geliyor. Honda Forza 250 yağ seçimi ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Sadece bunlar benim önerim, yaşadıklarım. Siz tercih edersiniz, etmezsiniz ya da servisin kullandığı yağı kullanırsanız bu sizin tercihiniz. Yani bu motordan performans almak isteyen arkadaşlar biraz böyle bir değişikliğe gitmeleri gerekiyor. Kanalımın ismi Patimonya. Herkese selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.